Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Selim. Bugün sizlerle birlikte araş araştırmayı başlat oynuyoruz.
Bugün birlikte
Yanında Eymen var.
merhaba.
Ama oyun tek kişilik olduğundan Eymen yok yanımda.
Başladım mı? Başladım mı?
Tamam, başlayalım.
Başladım ben.
Evet. Hayır dersek bekliyoruz.
Güzel bir gün ge- geçir geçiriyor musun? Evet.
Bu arada error kod bin bir çıkıyormuş. Deneyelim.
Tamam, deneyelim.
Çıkıyor muymuş?
Ben evet dedim. Güzel.
Evet evet yani güzel geçiyorum.
Yani. Çok fazla sorumluluğunuz var mı?
Yok.
Yani yok.
Et, ne?
Bir dakika.
Etrafına bakıyorum. Burada ben varım. Burada kapı var. Burada pencere var. Pencereye bir bakayım mı ya? Pencere, he, şuna mı tıklayacağız?
Çevrene aşina.
Tamam, baktık. Çevreni açma. Evet.
Ne? Şuradan bir şey çıkacak değil mi?
Yok. Ben perdeyi açtım bu arada.
Nerede olduğunuzu biliyor, biliyor musun?
Kapat kapat.
Nerede olduğumu bilmiyorum.
Nerede olduğunu?
Bilmiyorum.
Hadi neredeyiz biz?
Neden? Oyunda olduğumuzu bilmiyorum.
Evet. Oğlum ne oluyor lan? Kapat şu alarmı. Bastım. Hiç panik atak geçirmedim abi.
Panik atak. Hayır dedim.
Ne bu? Hı.
Hiç odanızın bir varmış hissettiniz mi?
Hiç odanızda birisi varmış gibi hissettim mi?
Evet.
Evet. Ama ben varım burada. Ben varım. Ama biri var gibi. Canavar var sanki. Kendini sor.
Var.
Ne bu? Varlığınızı sorguluyor musunuz? Hayır.
Ne alaka? İlk defa duydum. Duydum.
Ne bu?
Tanrı olduğunu, bir tanrı olduğunu inan.
Bir tanrı ol. Evet.
Tanrı şeylerin oluyor.
Ya gel.
Karanlıktan korkuyor musun?
Ne? Karanlıktan korkuyorum.
Evet, korkuyorum.
Evet.
Ben korkmuyorum. Ama kuş sesi duydum, ben korkuyorum.
Cevap ne?
Bu soruları özgür irade dışında mı cevaplıyorsun? Ne, ne dedin sen?
Bu soru özgür herhalde. Hayır. <laughs> Hayır dedim.
Evet mi dedin sen?
<laughs> Evet eminim.
Emin misin?
Eminim. <laughs>
Hiç çok gerçek hissettiğin bir rüyayı gördün, onu gerçekten ayırt etmek zordur.
Hiç hiç çok gerçek hissettiren bir rüya gördünüz mü? Onu gerçekten ayırt etmek zordu. Ayırt. Evet. <laughs> Hep öyle görüyorum zaten. Ne var?
Ben de
Hep öyle görüyorum zaten.
ben de öldürücü
Fo- fobileriniz var mı? Var.
Evet var.
Evde koşturmak, anamı, anamı rahatsız etmek. Odanı rahat mı hissediyorsun?
yap, yapıyorum.
Odam hayır abi.
Canavar bak.
Abu Zeytli kıtlı bacak.
Ve bu ışıklar sönseydi.
Işıklar sonrasında korkup kaybettim. Evet.
Niye korkayım? Hayır.
Aha ben dedim.
O, o kapı açıldı.
Ne zaman öleceğimi?
Kapı açıldı. Dur dur. Kapıya bakak. Kapı.
Kalktım sen.
Kap Ne zaman öleceğimizi merak. Hayır. Aa, ışıklar geldi. O kapı açılmış.
Abu Zeyd tabi efendim. Tabi efendim.
Ee, aman.
Son zamanlarda masanız nasıl temizli mi?
Yok.
Temizli.
Odamda yok, masamda yok. <laughs>
Nasıl bir soruysa?
Ne bu?
Masanızı kalis
Masan yok mu senin?
Masanızdaki klasörü açın
klasörü açın.
Sen
şunu.
Ha nerede?
nerede uyuyorsun?
Şunu aç. Türkiye'desin. Lan!
Türk yapımı mı?
Oğlum Türkiye'desin doğru. Var mı?
İntihar erişiminiz var. Hayır diyeceğim ben.
Ee, ne bu bir veri mi?
Ben korkuyorum, hayır diyeceğim. Hayır, hayır diyeceğim ben.
Ya tamam hadi ben de hayır. Bin bir çıkacak mı bakalım?
Herhangi bir düşmanım var mı? Yok.
Var.
Var var.
Kim? Cep te- telefonunu mu oynuyorsunuz?
Cep telefonundan mı?
Hayır, hayır de. Ş- şu an telefondan oynuyoruz ama biz hayır diyeceğiz.
Aa, hadi ben evet diyeceğim.
Tamam hadi evet diyelim.
Sık sık ölümü sık sık düşünüyor. Hayır.
Ben düşünmüyorum aslında ama hayır diyeceğim. Eğer aniden
Eğer aniden kaybolsaydı.
seni arayan biri gel gelir mi?
Evet gelir.
Gelmez.
Yalnız mısın?
Kuzey abim.
Yalnız değilim.
Evde mi şu an?
Şu an videonuz başladı mı size?
Evet.
E ben varım da ben varım.
Yalnız değilsin. Odana baktın mı?
Baktım evet. Evet. <laughs> Troll.
Oğlum.
<laughs> Ben varım. O, yoksa canavar neyse ya.
Bir silam yaşadım.
Hayır. Simülasyon. Oyun içinde simülasyondur abi. İzlenmeyi cevap sorularımızı yanıtlarken izlenmeyi kabul ediyoruz.
Soruların yanıtlarını kabul ediyor musun?
Hayır lan. Ne izliyor oyunu? Kamerayı kapat. Kamerayı kapat. <laughs> Bizim soru lan.
Ben kamerayı kapattım şu an şöyle. Sende de var. Ben kapatmayacağım. Yanlış olduğunu bilene rağmen kötü bir şey yapmak istediğini hiç hissetmedim.
Ya aman kapatma be.
Hayır.
Ne yanlış olduğunu bilmene rağmen kötü bir...
Hayır de yaz.
Ya, hayır.
Eğer çığlık atarsam kimse duyar mı? Duyar.
<laughs> Duyar da seninki çıkmış benimki şimdi. Duyar evet. <laughs> Korkuyor. Silah seslerinden korkar. Hayır. <laughs> Daha sorular okumuyor.
Oğlum ya çok güzel lan bu.
Ne bu?
Arkadaşta duran, arkadaşınızda duran
Arkanızda duran kişi bir... Hayır nerede ya? Bu mu milyon?
Ar Gördüm ben. Ben gördüm işte.
Tövbe bir.
Yalnız mısın? Hayır diyeceğim.
Yalnız mısın? Ha.
Arkadaş şey uyuyan var ya.
Hayır.
Uyuyan var ya.
Canavar var oğlum. Sakin ol. Biraz sakinleş. Zam rahatlamak için biraz zaman ayır dedi. Tamam ayırıyorum.
Gel.
Rahatladın mı? Rahatladım abi.
Evet diyeceğim.
Ne bu?
Ya Türkiye'desin ya.
Adam!
Ben
Error kod bin bir geldi lan.
bende hayır ben olmadı. Bende de çıktı.
Oğlum error kod. Çık çık oyundan çık.
Lan la Levi mi?
Oyundan çık. Lan! Oyundan çık. Oğlum.
Ne oluyor?
Tamam oynayacağım. Oynayacağım tamam.
Ben çıktım abi, ben korktum. Bu babamın telefonu, benim değil.
Duygular Duyguların gerçek mi ve sadece bir makine gibi programlanmış mı?
Abi ben çıktım ya, çok korktum.
Hayır.
Çok korktum.
Oğlum error kod bin bir geldi. Polis ara.
Polisi arama arama arama.
Dün ağladım mı?
Dün, ağ dün ağladım evet.
Ağladım. Hayır ağlamadım.
Ben ağladım.
Neden?
Ne bileyim.
Ben de ağladım.
<laughs> Sus abi sus.
<laughs> Dışarıda duran pencerenizin dışarında dışında duran kişi gördün mü?
Düşman
Hayır.
gördüm.
Ben görmedim.
Evet. Şaka yaptım. Abi error code bin bir çıktı ya.
Ben gördüm.
Abi.
Hayatın bir anlamı var mı? Hayır.
Var. Abi. Error code bin bir çıktı. Leve dediğimizi çok korktum.
Oğlum çıktı. Çık dedim. Şey oyun, bir de oyun, oyuna sokuyor illa. Hiç evinizde birinin sizi izlediğinizi hissettiniz mi?
Evet.
Burada mı? Burada hissettim abi. Birisi izliyor sanki. Henüz kim olduğunu biliyor musun?
Evet. Hayır mı?
Hayır.
Evet de, evet de evet.
Hayır bilmiyorum ne ki. Kim o? Oğlum oradan canavar mı?
Şak diye yürümüş bile.
Bir de yürüme tuşu yok.
Abi.
Yürüme tuşu yok bir de.
Abi lan.
O ne? Duvara bak ya.
Lamba.
Neler olduğunu biliyor musun?
Evet.
Hayır, ne oluyor?
Ben Roblox'tan çıktım abi, korktum ben. Abi error code bin bir çıktı ya, bin bir.
Uy su. O polisi mi arasak? <laughs> Şaka şaka.
Ara, ara, arıyordum.
Bir şey olmaz abi, yalnız değilim çünkü ben. Geceleri evinizde garip veya açıklanamayan sesler sesler duydunuz.
Duydum. Ama oyunda değil.
Duydum. Evet, duydum ben de.
Abi girsem mi? Kalsın diyorum ya. Abi Error Code bin bir çıktı ya.
Gir gir. Hiç uyku felci yaşadınız mı? Hayır.
Şunu alaka. Eğer,
Eğer
eğer senin sevgilin olur.
varlığınla ilgili varlığın hala varlığınla ilgili gerçek söylenseydi daha iyi bir cevap umuduyla bunu inkar eder miydin?
Girdim, gireceğim oyuna. Ananı satayım.
Oğlum ne yaptım?
Ne oldu lan?
Kol koltuğu kırdım. <laughs> Neyse.
Lan ne oldu? Kes videoyu kes.
Koltuğu kırdım.
Videoyu kes, videoyu kes.
<laughs> Arkadaşlar benim koltuk
Oha. Bir dakika, bir dakika.
kanepe çöktü.
Lan!
Demin koltuk çöktü. Kanepe çöktü de neyse.
Arkadaşlar şu an koltuk çöktü. Biz şok olduk. Oha. Oha.
on iki Selim yirmi bir.
Doğru.
Hayır. <laughs> Ne diyorsun kardeş?
Doğru oğlum.
Tam ne?
Ne?
İnsanlar senin hakkında.
İnsanlar ne?
İnsanlar seni gördün. Böyle.
Error Code bin bir.
Yaptığın şeyi gördüklerinde insanlar senin hakkında ne düşünecek?
on iki Selim.
Hayır.
Hani salaksın. O bana gelebilir.
Sana soru sorduğumda sana soru.
Abi ben korktum ha. Ge gidin gelin başlayın.
Sana, sana sorduğumda gerçekten cevaplıyor musun? Evet, cevaplıyorum yani.
Legit. Yes. Hadi Karpankek'e gidelim. Kerepan.
Eğer sana
Evet.
eğer duygusal olmadığını kanıtlayabilseydik şok olur muydun?
Girdim.
Evet. Bu ne lan?
Sen ne oluyor muydu bu?
Oluyor.
Evet. Neden acaba?
Ne bileyim. Gerçeği bilmek ister misin?
Evet.
Evet. Ne oluyor oğlum ya? Su.
Hı.
Camından dışarı bak diyor. Tam bakıyorum ne?
Oha kapanmış.
Bakıyorum. Bak diyorum. Bakıyoruz. Bakıyorum ne var? Ne bu? Etrafına bak. Bu oda. Kapı.
Yanlara bak, yanlara bak.
Bilgisayar. Ev.
Buraya bak. Buraya bak, buraya bak.
Etrafına bak. Tamam mı? Etrafına bak. Bu oda, kapı, bilgisayar. Tam ne olmuş? Ka hiçbiri. Hiçbiri gerçek değil. Hiçbiri. Hiçbiri. Hiçbiri gerçek değil. Bu dünyayı ben yaptım. Seni ben yaptım.
What the?
Ben ne oluyor?
Ne oldu oğlum? An ana. A, oyundan attı.
Tamam, error kod demedi.
<laughs> Arkadaşlar gö- görüşürüz. Bunda error kod bin bir çıktı ama iki bin on üçte kaldırıldı o.
Öbüründe çıkmadı.
Görüşürüz. Bay bay.